Hocam mezoterapi mi P R P mi?
Mezoterapi diyorum ben. Aslında mezoterapi ürünleri bu kadar zenginleştirilmemişken P R P bizim elimizde güzel bir üründü. P R P nedir? Trombositten zengin plazma. Trombositten zengin plazma da trombositlerdeki büyüme faktörlerinden faydalanır. Bu da ciltte uygulandığı zaman cilt kalitesini arttırır, cilde nem verir, gözenekleri sıkılaştırır gibi gibi pek çok faydası vardır. Fakat P R P'den fayda görebilmek için tek seans, iki seans asla yeterli olmaz. Belki sekiz, belki on seans uygulanması gerekir. Üstelik kişinin de kanını almak gerekir. Oysa mezoterapinin günümüzdeki ürünlerinde yine büyüme faktörleri içeren o kadar zengin ürünler var ki iki seansta, dört seansta, sekiz on seansta P R P'de aldığınız sonucu alabiliyorsunuz. İşte bu yüzden kan alınmasına gerek kalmadan sadece mezoterapi uygulamasıyla ve daha az seansla sonuç aldığımız için mezoterapi diyorum.